Merhaba Ahmet Bey. Ben Elif, sesli yapay zeka hizmetimize başvurunuz için aramıştım, müsait miydiniz?
Evet, müsaitim. Neler yapabiliyorsunuz?
Emlak piyasasındaki her aramanın değerli olduğu konusunda ikimizin de hemfikirizdir. üç yüz altmış beş günün her dakikasında aramalarınıza cevap veren ve çözümleyen bir asistanınız olsa harika olmaz mıydı? Peki şimdi size birkaç soru sorabilir miyim? Mesela kaçırdığınız aramalar oluyor mu? Çok dilli destek ihtiyacınız var mı? Ve gelen potansiyel müşterileri nasıl yönetiyorsunuz?
Bunların hepsine ihtiyacımız var.
Anladım, yani kaçırılan aramalar, çok dilli destek ve potansiyel müşteri yönetimi sizin için önemli. Sesli asistanımız tam da bu sorunları çözüyor. yirmi dört saat boyunca aramalarınızı karşılıyor, farklı dillerde hizmet veriyor ve anında randevu oluşturuyor. Peki size detaylı anlatmak için uygun bir zamanda online görüşme ayarlayabilir miyiz?
Tabii, güzel olur.
Harika. Size uygun bir zaman belirleyelim. Sonra randevu takvimini numaranıza gönderirim. Hangi gün ve saatler sizin için daha uygun olur?
on yedi Kasım saat on.
Tamamdır. on yedi Kasım saat on için not ettim. Randevu takvimini hemen numaranıza gönderiyorum. Görüşmemizde detayları konuşmak için sabırsızlanıyorum. Başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkürler, iyi günler.
Rica ederim. Size de iyi günler Ahmet Bey. Görüşmek üzere.